Çıktı telefonda.
O ben değilim kardeşim.
Ya sensin o ya, sensin ya.
Dağ dağa kavuşmuyor da insan insana kavuşuyor. Bak Nasıl bildim Antepliymiş.
Tanıdın mı adamı?
Ta Antep'e de mi gitmişsin?
Ya gitme de bu değil. O hacı da gelmişsin.
İki.
Ee,
İki kere bundan.
Maşallah.
Bu adamı seviyor musun?
He yo.
Biri gönderiyor beni. Ankaralı bir adam gönderiyor.
Her sene geliyor.
Bu sene 2 senedir geliyor.
İyi.
Bir iş adamı gönderiyor. Allah razı olsun.
Nereden tanıdın bu adamı?
Valla ben bunu diyorum telefonda tanıdım. Facebook'ta.
Facebook'ta.
Dünyalara gitmiştik Facebook.
İyi tamam o zaman. Siz de Facebook'a koyayım mı?
Yok abi ben koymam.
Sen kaç metre kestin? Tamam.
Tamam. Bu ne?
Bunu kaç para aldın?
Metre 25 riyal.
Aşır bu ne?
Ne? Kadife lan dimilik.
Onu kim alıyorsun? Kime? Bunu kim alıyor?
Evde anama.
Anan, anan neresi bu artık kocamış anan.
Ne olacak ya, koca giyer bunu. Gençler için şunları giyer. Allı pullu giyer. Şunlar giyer gençler. Şunlar bak. Şunlar. Genç iş, koca işi bunlar işte. Giyer.
İyi tamam.
Kaç para aldın bunu? Kaç para metresi?
Aramızda bir şeyler yaptık. O anlaştık adamla.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Selam verin memlekete.
Hadi uğurlar olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Uğurlar olsun. Allah esirgesin.
Sağ ol.
Yer.